Herkese merhaba. Bu videoda birlikte blog sitelerinde çok sık rastladığımız Copy to Clipboard özelliğini React.js'te yapacağız. Bunu React Custom Hook haline getirip uygulamamız içerisinde farklı komponentlerimiz için kullanacağız. Nasıl çalıştığına birlikte bakalım. Bu şekilde iki tane kod parçam var. Bunları Prism.js ile renklendirdim. Prism.js nedir merak ediyorsanız bir tane videom var onunla ilgili. Onu da şöyle yukarıdan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Ama bu videoyu izlemek için şart değil Prism.js. Sadece kodu renklendirmeme yarayan bir şey olarak düşünebilirsiniz. Ee, şuradaki ikona tıkladığım zaman bakın kopyalıyor ve bir süre sonra kopyalama state'i eski haline dönüyor. Çünkü kullanan kişi, yani mesela blog sitenizde böyle bir şeyler var diyelim. Gelen kişi bunu kopyaladıktan sonra atıyorum farklı bir şey daha kopyalayabilir ve daha sonrasında bunu tekrar kopyalamak isteyebilir. O yüzden buna tekrardan tıklanılabilir hale gelmesi lazım. Yani bir önceki state'e geri dönmesi lazım. Şu aşağıya da kopyaladıklarımı bu şekilde yapıştırabilirim. Bakın bunu kopyalayayım hemen. Bunu da hemen bu şekilde yapıştırabilirim. Şimdi birlikte bunu yapalım isterseniz. Hazırsanız başlayalım. Başlangıç olarak bu şekilde bir app nokta J S dosyası hazırladım. Burada kod ve kod iki olmak üzere iki tane JavaScript kod örneğim var. Prism.js ile kodumu renklendirdim. Ve daha sonrasında da burada da pre tagları arasında birinci kod örneğimi gösteren ve bir tane de butonum var. Copy butonu. Şimdi kodun bu şekilde çalışan hali şuna benziyor. Biz buradaki copy özelliğini functional, yani çalışan bir hale getireceğiz. Ve daha sonrasında da bunu sadece bir tane kod parçası için değil, şuradaki ikinci kodu da görüyorsunuz. Bunun için de ayrı oluşturacağız. Yani component mantığına çevireceğiz bir süre sonra. O yüzden şimdi isterseniz custom hook'umuzu yazmaya başlayalım. Bunun için e, genelde bu custom hook'ları ayrı bir dosyanın içerisine koyuyorlar. Bu da işte lib ya da utils isimli bir dosyanın içerisine koyuyorlar. Biz lib diyelim ve buraya da use, başına da use ifadesini getiriyorlar genelde. Hani use state, use effect gibi. Bizim custom hook'umuzda use copy to clipboard J S şeklinde olacak. Hemen buradan React'ı ve kullanacağımız için daha sonrasında da use state ve use effect'i import edelim. Burada export constant use copy to clipboard to clipboard diyorum.
Şöyle açalım. Şimdi ilk olarak bir state'im olacak, değil mi? Şöyle use state diyelim. İlk olarak state'im arkadaşlar kopyalanıp kopyalanmadığını gösteren bir state tutmak. Is copied ya da set copied şeklinde fonksiyon olan ilk değeri de bunun false olacak ilk başta çünkü hiçbir şey kopyalanmadı. Daha sonrasında bir tane e, fonksiyon oluşturalım ki bu kopyalama işlemini gerçekleştirsin. Kopyalama için ne kullanacağız? Kopyalama için e, JavaScript'in Clipboard A P I'ini de kullanabilirsiniz. Ama ben bu videoyu e, React Custom Hook yazmaya ayırdığım için, yani burada asıl öğrenmek istediğimiz şey custom hook'lar nasıl oluşturuluyor. Aslında copy to clipboard mantığı değil de bu sadece bir örnek. O yüzden basit tutmak için bir tane kütüphane kullanalım. Hemen server'ımı durduruyorum. N P M install copy to clipboard. Bunu indirelim. Buradan da import everything as copy from copy to clipboard diyorum. Bu clipboard'a işte seçtiğimiz text'i kopyalamamızı sağlayan e, kütüphane bu olacak. Buna da şöyle bakabiliriz aslında. Copy to clipboard N P M diyelim. Evet, şu. Kullanacağımız bu arkadaşlar. Bu da bakın şu şekilde import copy. Tamam. Ee, format alıyor, message falan alıyor. Kullanımı da şu şekilde copy'yi kullanıyorsunuz. İşte kopyalayacağı text'i ilk parametre olarak alıyor. Daha sonrasında da bir options parametresi alıyor. İşte debug true, message, işte şu key'e basarsanız kopyalar tarzında bir şeyler daha alıyor. Şimdi burada constant ne diyelim? Copy to clipboard şeklinde bir fonksiyon oluşturacağım. Bu benim custom hook'um olacak arkadaşlar. Daha sonrasında ben bunu app nokta J S'in içerisinde çağıracağım. Aynı use state'i, use effect'i çağırdığım gibi çağıracağım. Şimdi buradan ne alacak? Bir copy text alacak. Yani kopyalayacağı te- text'i bunun içerisinde alacak. Daha sonrasında da if diyecek. Copy text, e, type of copy text. Eğer copy text'in tipi string ise veya Ee, gene type of copy text tipi string ya da numbers'sa bu işlem yapacak. Çünkü başka bir şeyi kopyalayamıyor. O yüzden bunların, yani copy text'in string ya da number tipinde olması gerekiyor. Ve kopyalaması için de bunu toString ile string tipine döndüreceğim. Yani numbers'a da string'e dönüştüreceğim. Burada hemen kopyala diyorum. Copy'yi kullanıyorum bakın. İlk parametre olarak kopyalayacağı text'i istiyor. Daha sonrasında da options kısmı var. Burada copy kısmında copy text'i number olma ihtimaline karşılık toString'e çeviriyorum ve bu şekilde kopyalıyorum. Daha sonrasında da kopyaladıktan sonra set copy'yi de true'ya çeviriyorum. Else dersem, eğer string değilse arkadaşlar, console error gösterelim. Ee, cannot copy that gibi bir uyarı verebilir. Ve set copy'yi de false yapabiliriz. Şimdi bu şekilde buradaki copy fonksiyonumu kullanarak, yani bu kütüphaneyi kullanarak clipboard'a kopyalayan bir fonksiyonum var. Ve bir tane de state'im var. Bu custom hook'tan mutlaka bir şeyi döndürmem gerekiyor ki arkadaşlar. Bir şeyi döndürmem gerekiyor ki app nokta J S içerisinde ben bunu çağırabileyim. Nasıl çağıracağım ben bunu? Aynı mesela şu şekilde işte state, set state, mesela use state hook'unu nasıl kullanıyoruz? Bu şekilde kullanıyoruz, değil mi? Aynı bunun gibi çağırmak istiyorum. Ben de burada şurası şöyle boş kalsın şimdilik. Use state değil de use copy to clipboard'u, bakın otomatik import etti zaten, çağırmak istiyorum arkadaşlar. Ve bundan da bana ne dönsün istiyorum? Birinci olarak kopyalanma state'i, is copy dönsün istiyorum. İkinci olarak da benim, yani app nokta J S içerisinde e, clipboard'a kopyalayabilmek için kullanabileceğim bir tane fonksiyona ihtiyacım var. Neydi onun ismi? Copy to clipboard. Yani hem is copy dönsün istiyorum bana hem de copy to clipboard fonksiyonlarını kullanmak istiyorum. Bunları kullanmak istediğim için de bunları burada return deyip, bakın şu şekilde obje açmadım çünkü burada bu şekilde oluşturdum. Bunları obje gibi yapsaydım parantezlerimi o şekilde açardım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Is copied ve copy to clipboard fonksiyonlarını döndür diyorum ben bu alanda. Şu anda benim React Custom Hook'um hazır. Şimdi burada bunu deneyelim öncelikle. Bakın şimdi burada button'ıma tıklandığı zaman on click kısmında bir şeyler yapmamız gerekecek, değil mi? On click olduğu zaman ne olsun istiyorum?
Copy to clipboard'u çağırsın ve bu da ne alıyor? Bir parametre alıyor. Text, yani kopyalaması gereken text'i alıyor. Of. Şu şekilde. Kopyalaması gereken copy text'i bu alanda alıyor. Ne olacak bu? Ben buradaki kodu kullandım burada. Yani şur, şunu kullandım. Bunu kopyalamasını istiyorum. O yüzden burada kodu göndereceğim ona. Copy to clipboard kod diyorum arkadaşlar. Bunu kopyalıyor. Kopyaladığını anlayabilmek içinse burada is copy'yi de almıştım farkındaysanız. Kopyalandı mı, kopyalanmadı mı buna göre farklı bir state döndüreceğim. Is copied ise e, copied desin. Yoksa copy desin. Şimdi bunu bu şekilde bir çalıştıralım. Bakalım şimdi. Şunu kapatıyorum. Ups. Hemen şurada bir N P M start yapalım. Bakın şimdi şurada copy kısmı var. Öncelikle en son kopyaladığım şey localhost üç bin olsun. Copy diyorum. Command V. Tamam. Şu an en son kopyaladığım şey bu. Şimdi copy diyorum. Bakın copy de dönüştü arkadaşlar. Ne kopyaladığına da bakmak için Command V deyip bakın bu şekilde kopyaladığını görebiliyorsunuz. Yani başarılı bir şekilde bu kopyalama işlemini custom hook'umla gerçekleştirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde copied kalmasın istiyorum. Daha sonrasında tekrardan copy yazan haline geri dönsün. Yani kullanan kişi bunu tekrardan kopyalayabilmesi gerekiyor. Atıyorum bunu kopyaladın. Ee, sonra farklı bir şeyi daha kopyaladın. Buraya geri geldiğinde bu copy şeklinde kalırsa sen bunu tekrardan kopyalayamazsın. O yüzden e, üç dört saniye sonra geri eski haline dönsün. Tekrardan kopyalanabilir hale gelsin istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da interval koyacağız arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Şurada use copy to clipboard'a bir tane parametre geçelim. Bunu da ne diyelim? Şöyle options parametresi şeklinde de yollayabiliriz. Bir tane obje oluşturuyorum. Interval diyelim. Reset diyelim ya da reset interval şeklinde diyelim. Ve kaç saniye olsun? Mesela üç. üç bin yazdığım için millisecond olarak üç saniye sonra eski haline geri dönsün istiyorum. Bunu kaydettim. Burada da bunu şöyle reset interval olarak alıyorum. İlk değeri null olsun arkadaşlar. Yani tanımlanmazsa bu çalışmasını istiyorum. Hemen şurada bir use effect kullanacağım.
Ondan sonra şöyle bir dependency array'ini oluşturalım. Use effect'in içerisinde let timeout diyelim. Ve daha sonrasında if diyorum. Eğer kopyalandıysa bu timeout olacak. Kopyalandıysa is copied ve reset interval diye bir şey varsa arkadaşlar. Yoksa çünkü çalışsın istemiyorum ben. O zaman timeout set timeout diyorum. Bu bir fonksiyon alıyor. Daha sonrasında M S dediği şurada millisecond halinde kaç saniye sonra çalışması gerektiğini söylüyor. Buraya arkadaşlar e, reset interval'ı koyacağım. Ve burada ne yapmasını istiyorum? Set copy'yi de false'a geri çekmesini istiyorum temelde. Set copy'yi de false'a çeksin istiyorum. Reset interval dedim. Ve use effect'i temizlemek için de ne döndürüyorduk? Bir fonksiyon döndürüyorduk. Bunun içerisinde de timeout'u e, clear timeout şeklinde şuradaki timeout'umu clear ediyorum. Bu şekilde bir use effect oluşturuyorum. Buraya da dependency olarak reset interval ve is copied de geçelim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman yeniledim. Bakın kopyaladım. bir, iki, üç saniye sonra tekrardan bakın eski haline geri geldi. Tekrardan tıkladığım zaman bir, iki, üç saniye sonra geri eski haline dönüyor bu. Burada bunu da yaptıktan sonra şuradaki copy to clipboard fonksiyonu her seferinde yeniden yaratılmasın diye burada şöyle bir şey daha yapabilirim. Use callback'i kullanabilirim arkadaşlar. Use callback gene bir React kütüphanesinden kullanabileceğimiz hook ve fonksiyonların yalnız ve yalnızca e, içinde şimdi göreceksiniz use callback diyorum. Oops. Command Z use callback diyorum. Şöyle şuradan şuraya kadarını bunun içerisine alıyorum. Burada arkadaşlar use callback bu fonksiyonun bakın e, memoized yani memorize edilmiş versiyonunu döndürüyor. Ve sadece ne zaman değişiyor? Şu inputlarından bir tanesi değiştiği zaman. Ben burayı input array'ini boş bırakıyorum ki bu her zaman yani sadece bir kere oluşturulsun bu fonksiyon. Tekrar tekrar yeniden çağrıldığı zaman oluşturulmasın diye. Bunu da burada yapmış olalım. Şimdi arkadaşlar burada yapmak istediğim bir şey, e, şuradaki copy yazısını sevmiyorum. Orayı öncelikle React Icon olarak değiştirelim. React Icons diyelim. Ve burada Şuradaki gibi bir ikon kullanmak istiyorum aslında. Bakın bu da böyle aşağıda göstermiş. Ctrl C diyorum, Command V diyorum. Bunu indirsin React icon'ımızı. Biz de burada clipboard, bakın buradaki React Icons'dan clipboard'u bulalım. Şunu kullanabiliriz. Fi clipboard'u buldum. Hemen şurada import diyorum. From React Icons. Daha sonrasında da mesela fi'den kullanacaksanız fi diyorsunuz. Şu şekilde. Command V diyelim. Fi clipboard. Bir tane de check şeklinde ikon bulacağım. Bunu da fi'den bulursam arkadaşlar daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Fi nerede? Ne yapıyorum ki ben? Fi check desem daha mantıklı değil mi? Evet, fi check diye bir şey varmış. Ama şu daha güzel sanki. Hadi bunu kullanalım. Şimdi buradan arkadaşlar şunu Command V diyelim. Fi check square ile bu ikisini kullanacağım ikon olarak. Öncelikle is copied ise fi check square'i göster. Değilse de fi clipboard'u göster diyorum. Kaydedelim. Şunu kapatalım artık. Şurada yeniden başlatacağım. N P M start. Evet. Bu şekilde bakın şöyle yapıyor. Ve sonrasından geri eski haline geri dönüyor. Bunu e, birazcık büyütmek isterseniz de size deyip mesela on sekiz yapabiliriz. Bunu da gene size deyip on sekiz yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım şimdi büyüklüğüne. Evet, daha güzel oldu sanki. Ya da on altı daha mantıklı. Tıklayalım. Evet. Bu şekilde bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi diyelim ki bundan iki tane kullanmak istiyorum ve ikisi için de bu clipboard özelliği olsun istiyorum. Ben bunu artık ne yapmak istiyorum? Bir component mantığına dönüştürmek istiyorum. Buraya hemen component diyorum. S R C'nin içerisinde ve burada kod diyelim mesela. Bunların her biri kod olduğu için Code dedim ve şuradaki bütün özelliği aslında şuradaki pre tagları falan main'e kadar Command C diyelim. Ve burada kodu import edelim. İki tane kullanmak istiyorum. Mesela bu koddan ve birinci olarak buna text verelim. Ya da kod diyelim. Kod olarak buna hmm, bu kodu verirken ikincisine de ikinci oluşturduğum kod parçasını kod ikiyi geçelim mesela. Şurada arkadaşlar şunu şöyle yukarı çıkarırsam şunu ve şunu ayrı ayrı iki tane kod component haline getiriyorum bu alanda. Kodun da içerisinde hemen şöyle Command V yapalım. Bu şekilde alıyorum. Artık şunları component'ımın kendinin içerisine taşıyabilirim. Command V diyorum. Bakın şöyle reset interval'ı falan da kodun kendi içerisine alabilirim. Ne kaldı? React is copied var. İkonlarımı aldım. Şurada bir kod alacağım demiştim. O kodu da bu şekilde alıyorum. App nokta J S Prism var. Use state, use effect. Bence şu an oldu gibi. Şimdi bakalım nasıl çalıştığına. Şöyle yenileyim. İki tane olmadı sanki. Ha, burayı kaydetmemişim. Ne oldu? Use copy to clipboard'u import edemedi. Çok normal. Import diyelim. Use copy to clipboard from otomatik import eder sanmıştım. Lib'in içerisinden bunu import et diyorum. Bakın bu şekilde iki tane geldi. Şimdi ben bunlar için de bir tane de text area oluşturup e, kopyaladığım kısmı arkadaşlar oraya yapıştırmak istiyorum. Bunun için de text area diyelim. Value'su var. Value olarak text diyelim buna. On change olduğu zaman event alacak. Set text. Bu şekilde bir state oluşturacağım birazdan. Set text deyip event target value'yu pass edeceğim. Rows olarak on sekiz tane row'u olabilir. Yani büyütmek istiyorum birazcık. Rows dedim. Ne oldu burada?
Tamam, rows olarak bu şekilde bir text area oluşturuyorum. Hemen şurada use state kullanarak text ve set text oluşturalım. Constant diyorum. Yani bunları aslında yapmak zorunda değilsiniz ama daha düzgün gözüksün diye text, set text bu şekilde yapıyorum. Use state ilk değeri de boş olsun. Bakalım şimdi şu şekilde bir text area var. Mesela bunu kopyaladım. Bakın geri eski haline döndü. Command V ile kopyaladığım şeyi kaydettim. Tekrardan bunu da kopyaladım. Bakın bu şekilde kopyaladıklarımı da gösterebildiğim şekilde artık bu komponentten istediğim kadar oluşturabilirim. Yani mesela bir blog sitesi yazıyorsam arkadaşlar, orada işte sitemi ziyaret eden insanların bu şekilde kolayca benim kodlarımı kopyalamasını isteyebilirim. O yüzden bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da ilk React Custom Hook'umuz olsun bu kanalda yaptığımız. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Video bu şekildeydi. Gene source kodunu aşağıya koyarım ben. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.